Evet arkadaşlar. Şimdi iyice dinlemenizi istiyorum. Bakın arkadaşlar. Ee, yani o sizin o Fransız bilim adamı var ya, onu bulmadı. Onu bulan benim. Nedenini anlatayım. Çünkü e, deneylerimde mıknatıs kullandım. Ben mıknatıs ne yapıyordu? Newton'un yer çekimini düşünün. Yer çekimi kanunu. Elmayı attığınız zaman yere düşer. Mıknatıs toprağa topladığını gördüm. Ve toprağa topluyordu. Bunu görünce aklıma şu geldi. Demek ki dedim, yer çekimin tersini yaparsan havada uçarsın. Fakat ilk önce bulamadım. Sonra aklıma bir fikir geldi. Bobinlerle bulunuşu aklıma geldi. Yani bobinlerle bunu tersine çevirmek mümkündü. Çünkü e, ne yapıyordunuz? Büyük mıknatısları görmüştüm ansiklopedilerde. Elektromanyetik mıknatıslar demiri yukarı kaldırıyordu. Ve o zaman aklıma e, şu geldi ki insanın uçması mümkün. Ve ardından bunlar nasıl olduysa ele geçirdiler. Ve bunu buldular. Yine aynı e, suni benzinde de aynısı oldu. Aynı yine eline geçirdiler. Yani onun bulunuşunu esas yapan kişi benim arkadaşlar. Ve askeriyemin patentlerimi geri almasını istiyorum. Yani bu buluşlar bize ait. Türkiye'ye ait arkadaşlar. Yer çekimi. Şimdi mesela havada uçabilecek, yani düşünün bir vapur havaya kaldırabilecek güce sahip. Bu, yer, bu bulduğum buluşlar. Bir tankı havaya kaldırabilecek, hareket ettirebilecek, hem de süper bir hızla hareket ettirebilecek bir duruma sahip. Herhangi bir nesneyi ya da. Düşünün yani ne alanlarda kullanılıyor. Yani basit bir şey değil. Bütün olay bobin sargısı ve elektronik dizayndan oluşuyor. Ha diyorsun ki usta denize geldim batar. Batmaz arkadaşlar. Çünkü orada da yapacağınız iş elektronik dizayna sinyali yükseltmek. Sinyali bir önden yükseltmek. Bir önden yükselttiğiniz zaman ayakta aynı seviyede kalır. Elektronik dizayn ayarlar bunu. Yani gücü sağlar. Ve sonsuz bobinde bunu destekler. Kilometrelerce gitmesini sağlar. Askeriyemin dikkatini bunu değerlendirsin. Sonra boru e, füzeden bahsetmiştim. Boru füzede içine yaptığınız pervanelerle son tarafı sıkıştırılmış halde, yani daha dar, e, üfleme kısmı daha dar oluyor ve havayı üflediği zaman korkunç bir sürat alıyor. İki tarafına yerleştireceğiniz parçaları da dengede tutmak, kanatlar arkadaşlar. Yani kısacası arkadaşlar e, pervane füzede mümkün arkadaşlar. Önü de açık oluyor zaten, havayı çekiyor.
Bilmem anlatabildim mi? Havayı çekmek için delikler olabilir, huni olabilir. Onun şekilde yapılabilir yani. Kaç şekilde yapılma imkanı var. Yani kısacası bu buluşlar bana ait arkadaşlar. Ve sizlerin de bana sahip çıkması istiyorum. Yani o, o insanlara ait değil arkadaşlar. Çaldılar bunları. Uçan arabayı ilk defa ben buldum. Pervaneleri ilk defa ben buldum. İsrailler çaldı. Yani bu buluşlar bana ait. Açıkladım ben bunu. Ve çeşitli yerlerde deli yerine kondum ben. Ama bunu yapmaya hakları yoktu yani. O buluşlar bana ait. Uçan araba, pervaneli uçan araba bana ait, buluş bana ait. Manyetik alanla uçuş bana ait. Onların değil. Kusura bakmasınlar, hak haktır. Ve hakkımı geri istiyorum ben. Onlara ait değildir bu buluşlar. Teşekkür ederim efendim. Onlar bir şey bile izah edemezler yani. O, o bilgiye bile sahip değiller yani. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Ali Ersin Varol'dan ayrılmayın. Sevgili askeriyemin dikkatini.